Her kalp kendi hüznünü kavrar. Anlaşılmayı beklemeyin. Uzun konuşanı kısa dinlemek lazım. Var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun? Önce doğruyu bilmek gerekir. Doğru bilinirse yanlış da bilinir. Ama önce yanlış bilinirse doğruya ulaşılamaz. İyi bir insan öldüğünde ona ağlamayın. Asıl onu kaybeden topluma ağlayın. Bir eylemin ahlaklı olduğunu bilip de ona uygun davranmayan kişi, o eylemin ahlaklı olduğunu bilmeden ahlaklı davranan kişiden daha üstündür. İnsanları mutluluğu elde etmek için birbirlerine yardım eden toplum, erdemli, mükemmel bir toplumdur. Zamanın ters, sohbetin faydasız, herkesin bezgin ve her başın bir ağrı taşıdığını görünce evime kapanıp haysiyetimi korudum. İnsanlar bir kez zorla elde ettikleri nimetlere sahip oldular mı, bu nimetleri korunması, devam ettirilmesi, giderek çoğaltılması gerektiğini düşünürler. Her halini anlatan değersizleşir. Herkese güvenen yolda kalır. Her sırrını açığa vuran yalnızlaşır. Her meziyetini ortaya döken tükenir. Her bildiğini söyleyen cahil sayılır. Toplum sevgiyle kaynaşır, adaletle yaşar, dürüstlükle ayakta kalır. Her problemde istenen şey, onunla ilgili kesin doğruya ulaşmaktır. Ancak çoğu zaman bu kesinliği elde edemeyiz. Fazlalıkları ve kendini meşgul eden her şeyi bırakırsan, huzuru yakalarsın. İnsan, gerçek duyguları bir kenara itip, sahte duygulara anlam yükleyerek gerçekliği kaybediyor. Kötü ya da iyi hissetmenizin nedeni düşündüğünüz şeylerdir. Çünkü hissetmek düşünmekle başlar.